Merhaba sevgili Veritas Antiqua dinleyicileri. Tarihin ve mitolojinin derinliklerine yaptığımız yolculuğumuza hoş geldiniz. Ben gizemli anlatıcınız. <laughs> Hazırsanız zamanın perdesini aralıyor ve sizi bugünkü yolculuğumuza çıkarıyorum. Kadim zamanlarda büyük gökler, engin deniz ve yeryüzünün sakinleri arasında imrenilecek bir uyum hüküm sürüyordu. Ancak bu düzen tüm kötülüklerin babası olarak anılan büyük deniz tanrısının kibri ve bencilliğiyle bozuldu. Deniz, bilinmeyen amaçlarla dünyadaki yaşamın kaynağı olan güneş tanrısını sinsice kaçırdı. Onu yeryüzünün altındaki karanlık ve ıssız yerlere hapsetti. Güneşsiz kalan dünya anında bir cehenneme dönüştü. Işığın ve ısının çekilmesiyle yeryüzünde işler tamamen kötüleşti ve karıştı. Hiçbir canlı bu felaketin kaynağı olan büyük denize karşı tek başına harekete geçemiyordu. Bu mutlak kaos karşısında çaresiz kalan göklerin hakimi Fırtına Tanrısı, tek umudu olan biricik oğlu Telipinu'yu yanına çağırdı. Fırtına Tanrısı oğluna emretti. Ey çok sevdiğim Telipinu! Şimdi aşağı inmelisin. Denizin sularına doğru gitmeli de güneşi onun elinden alıp geri getirmelisin. Emri alan Telipinu, vakit kaybetmeden suların dipsiz derinliklerine doğru yola çıktı. Telipinu'nun gücü ve kararlılığı deniz tanrısının sarayına ulaşmadan önce bile yayıldı. Telipinu, büyük deniz tanrısının yanına yaklaşmaya başladığında beklenen savaş patlak vermedi. Aksine deniz tanrısı Telipinu'nun gücünden ve gelişinden o kadar korktu ki adeta dona kaldı. Telipinu'nun sularına girmesini engellemek için çaresizce bir pazarlık teklif etti. Deniz tanrısı savaşsız ve direniş göstermeden rehin tuttuğu güneş tanrısını hemen teslim etti. Ancak karşılığında bir şartı vardı. Telipinu kendisine dokunmaması karşılığında denizin en değerli hazinesi olan kızını alacaktı. Böylece büyük deniz, güneş ve deniz kızını Telipinu'ya teslim etti. Telipinu her ikisini de alarak babası Fırtına Tanrısı'nın huzuruna geri döndü. Güneş yeniden doğmuş, hayat tekrar başlamış, ancak yeni bir durum ortaya çıkmıştı. Artık Fırtına Tanrısı ve Deniz Tanrısı dünür olmuştu. Deniz Tanrısı bir elçi yollayarak dünürlüklerini resmileştirmek istediğini bildirdi ve Telipinu ile deniz kızının evliliği için ne kadar başlık parası istediğini sordu. Fırtına Tanrısı bu ailevi gelenek karşısında duraksadı ve göklerin en bilge tanrıçası, tüm tanrıların annesi Hana Hanna'yı yanına çağırdı. Fırtına Tanrısı sordu. Ey Hana Hanna, bu evlilik için deniz tanrısına ne kadar başlık parası vermeliyim?
Bilge Hana Hanna bu ilahi evliliğin gerektirdiği değeri belirledi. Sonuçta Fırtına Tanrısı, deniz tanrısına bir sığır ile bir koyun verdi. Bu başlık parası sadece bir bedel değil, aynı zamanda denizin gücünü gökün gücüyle kalıcı olarak birleştiren kutsal bir semboldü. Evlilik gerçekleşti ve böylece Hitit panteonunda göklerin ve suların gücü Telipinu ve eşi aracılığıyla birbirine bağlanmış oldu.
Bu bölümde bize katıldığınız için teşekkürler. Veritas Antiqua kanalını dinlediniz. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, sosyal medyada bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.